Halid bin Velid Hazretleri 1. Bölüm Peygamber Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem Seyfullah, Allah'ın kılıcı, ünvanını alan kahraman. Eshab-ı kiramın ve İslam kumandanlarının büyüklerindendir. İsmi Halid, künyesi Ebu'l Velid ve Ebu Süleyman'dır. Nesebi Halid bin Velid, bin Mugire bin Abdullah bin Amr bin Mahsum'dur. Ebu Cehil bin Hişam ile ve Velid bin Abdişems ile kardeş çocuklarıdır. Hazreti Velid bin Velid'in kardeşidir. Annesi Lübabe, Ümmül Mü'minin Hazreti Meymune'nin kardeşidir. Halid bin Velid Hazretlerinin soyu Mürre bin Kaab'da Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem soyu ile birleşir. Kureyş'in ileri gelenlerinden ve kumandanlarındandır. Bütün Arap kabileleri tarafından tanınır ve sevilirdi. 8. Miladi 630 senesinde Müslüman oldu. 21. Miladi 642'de Humus'ta vefat etti. Hazreti Halit radıyallahu anh doğumundan itibaren iyi yetişmesi için çöldeki bir ailenin yanına verildi. Beş altı yaşında ailesinin yanına döndü. Kabilesi mahzum oğulları Mekke'de süvari birliğiyle ilgili işleri yürütürdü. Hazreti Halid'in de radıyallahu anh bu işleri yürütmesi için iyi yetiştirildi. Ata binmeyi, ok, yay, mızrak ve kılıç kullanmayı, süvarileri sevk ve idareyi iyi öğrendi idman yaparak güçlü bir fiziğe sahip oldu. Hazreti Ömer radıyallahu anh ile güreş tutup yenilmediği, hatta Hazreti Ömer'in radıyallahu anh ayağının kırılmasına sebep olduğu rivayet edilir. Hazreti Halit radıyallahu anh bunların yanında diğer Kureyşliler gibi ticaretle meşgul olurdu. Ticaret kervanlarıyla Suriye, Irak, Medain, Mısır ve Yemen'e gitti. Çocukluğundan itibaren okuma ve yazma bildiği için Müslüman olunca vahiy katipliği de yaptı. Halit bin Velid Hazretlerinin Müslüman olması Hicret'in 8. yılında oldu. Müslüman olduktan sonra Medine'ye yerleşti. Hazreti Halit radıyallahu anh Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem kendisine tahsis ettiği evin darlığından şikayet edince Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem binayı yukarı doğru yükselt. Allahü Teala'dan da genişlik iste buyurdu. Müslüman oluşunu şöyle anlatır. Kardeşim Belit radıyallahu an bana İslamiyeti kabul etmem için davet mektubu göndermişti. Kardeşimin mektubu bana ulaşınca Müslüman olma arzusu bende çok kuvvetlendi. Gitmek için acele ediyordum. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem söyledikleri beni çok sevindirmişti. O gece uyurken rüyamda sıkıntılı, dar ve çöl gibi susuz yerlerden yemyeşil, geniş ve ferah bir yere çıkmıştım. Medine'ye varınca bu rüyamı Hazreti Ebu Bekre radıyallahu anh anlatıp tabirini ondan sormaya karar verdim. Ben Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem Gitmek için toparlanırken, acaba oraya giderken bana kim arkadaş olabilir diye düşünüyordum. Saffan bin Umeyye'ye rastladım. Vaziyeti ona anlattım. O teklifimi reddetti. Daha sonra İkrime bin Ebu Ceh'le rastladım. O da aynı şekilde davetimi reddedince evime gittim. Hayvanıma binip Osman bin Talha'nın yanına gittim. Ona da aynı şekilde Müslüman olmak üzere Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem gideceğimizi, kendisinin de gelmesini söyledim. Tereddütsüz kabul etti ve ertesi günü seher vakti beraberce yola çıktık. Hadde denilen yere vardığımızda Amr bin As ile karşılaştık. O da Müslüman olmak için Medine'ye gidiyordu. Hep beraber Medine'ye vardık. Elbisemin en güzelini giyip Resulullah Efendimizle sallallahu aleyhi ve sellem görüşmeye hazırlandım. O sırada kardeşim Velid radıyallahu an geldi ve acele et. Çünkü Peygamberimize sallallahu aleyhi ve sellem sizin geldiğiniz haber verilmiş ve o da çok sevinmiştir. Şimdi sizi bekliyor dedi. Ben de aceleyle o yüce peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna vardım gülümsüyordu. Selam verdim. Allah'tan başka ilah olmadığına ve senin de Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet ediyorum dedim. Sana hidayet veren, doğru yolu gösteren Allah'a hamdolsun buyurdu. Sonra günahlarımın affı için Allahü Teala'ya dua etmesini istedim. Benim için dua etti ve İslamiyet kendisinden önce işlenmiş olan günahları kesip atar buyurdu. Diğer iki arkadaşım da Müslüman oldular. Halit bin Velid Hazretleri sevenlerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki: "Çok ağlayın. Ağlayamazsanız, ağlamaklı bir halde bulunun. Eğer hakikati bilseydiniz, sesiniz kesilinceye kadar ağlar" ve beliniz kırılıncaya kadar namaz kılardınız. Kendisine, ölünce mü'minlerin ruhları nerededir diye sorulduğunda buyurdu ki, arşın gölgesinde, beyaz kuşların kursağında asılıdır. Kâfirlerin ruhları da yedi kat yerin dibindedir. Bir kadının, varlıklı zamanında kocasının yüzüne gülmesi, fakat yokluğu zamanında ona hıyanette bulunması cehennemlik olduğunun alametidir. Aklınızın ermediği şeyleri terk ediniz. Faydasız söz söylemeyiniz. Müzevirlik, ara bozuculuk ve iki dostun arasını açmak Allahü Teala'nın gazabına sebep olur. Eğer siz benim bildiğime vakıf olsaydınız çok ağlardınız içinde haram olanın yani haram yiyenin namazını Allahü Teala kabul etmez. İnsanlara hayrı öğretenler için denizdeki balıklara varıncaya kadar her şey onun için Allahü Teala'dan mağfiret diler. Her binanın bir temeli vardır. İslam binasının temeli de güzel ahlaktır. Zengine ikram edip fakire ihanet eden aşağılayan mel'undur. Kıyamet günü cennete ilk davet edilecek olanlar her halükarda Allahü Teala'ya hamd edenlerdir. Ey çok günah işleyen! Yaptığın işin şerli sonu seni bekliyor. Emin olma, gülmektesin ama başına neler geleceğini anlamıyorsun. Bu halin günahların en büyüğüdür. Bir hatalı işte başarı kazanır sevinirsin. Bu sevinmen yaptığın hatadan daha büyüktür. İşleyeceğin bir yanlış işin fırsatını kaçırınca üzüntü duyarsın. Halbuki bu üzüntün o hatadan daha tehlikelidir. Sen hatadasın. Allahü Teala seni daima görmektedir. Bu görüş kalbini titretmez. Bu halin Yaptığın hatadan daha fenadır. Sabır üç çeşittir. Birincisi farzların yapılmasında güçlüklere sabretmek. Bunun 300 derece sevabı vardır. İkincisi haramlardan ve yasak edilen şeylerden sakınma hususunda sabır. Bunun 600 derece sevabı vardır. Üçüncüsü ilk sarsıntıda musibetin ilk geldiği anda gösterilen sabırdır. Bunun 900 derece fazileti vardır. Sevgili Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Resulullah Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem, amellerin en eftali hangisidir diye soruldu. Buyurdu ki, fakirlere yemek yedirmek, tanıdığına ve tanımadığına selam vermektir. Namazı şartlarına uygun olarak kılanlara, o namaz, Kıyamet günü delil ve kurtuluş olur. Ona devam etmeyenler kıyamet günü perişan olurlar. Cemaatle namaz kılmak için yola çıkan kimsenin attığı her adımda bir günahı silinir ve amel defterine bir sevap yazılır. Allah'a ve ahiret gününe iman eden misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe inanan komşusuna hürmet etsin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden hayrı söylesin yahut sussun. Cehennemden uzaklaşıp cennete girmek isteyen son nefeste kelime-i şehadet söylesin ve kendisine yapılmasını arzu ettiği şeyleri başkasına yapsın. Sadakanın en faziletlisi iki dargın kimsenin arasını bulmaktır. Dört sıfata sahip olduktan sonra dünyadan başka bir şey kazanamadığına ehemmiyet verme. Bunlar emaneti muhafaza etmek, sözün doğrusunu söylemek, güzel huylu olmak, afif olmak. Giyiniz, içiniz sadaka veriniz. İsrafsız ve tekebbürsüz, kibirsiz giyininiz. Cenab-ı Hak nimetlerinin kul üzerinde görülmesini ister. Bize karşı silah çeken bizden değildir. Küçüğümüze acımayan, büyüğümüze hürmet etmeyen bizden değildir. Sizin kıyamet günü bana en yakınınızın, en sevgili olanınızın kim olduğunu haber vereyim mi? En iyi huylularınızdır. Halit bin Velid Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Halit bin Velid Hazretleri Müslüman olduktan sonra ilk olarak Mu'te gazasında bulundu. İslam askeri Mu'te'ye hareket ederken, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cihada çıkacak olan şu insanlara, Zeyd bin Harise'yi kumandan tayin ettim. Eğer o şehit olursa yerine Cafer bin Ebu Talip geçsin. O da şehit olursa yerine Abdullah bin Revaha geçsin. Radiyallahu anhüm ecmain. Eğer o da şehit olursa, aranızda münasip gördüğünüz birini seçip, ona tabi olursunuz buyurdu. Mu'te başladı. Şiddetli çarpışma olurken, Hazreti Zeyd bin Harise radıyallahu anh, Hazreti Cafer ve Abdullah bin Revaha radıyallahu anhüm şehit oldular. Sancak, Hazreti Sabit bin Akrem'e verildi. O, sancağı bir yere dikip, mücahitleri yanına çağırdı. Herkes toplanınca "Aranızdan birini kendinize kumandan olarak seçiniz ve ona tabi oldunuz." dedi. "Biz seni kumandan seçtik." dediler. "Ben bu işi yapamam." dedi ve Halit bin Velid Hazretlerine dönerek "Ya Halit, senin savaş tecrüben, askeri bilgin, askeri heyecanlandırarak harekete geçirmem benden fazladır. Sancağı acele al." savaş devam ederken bu işlerle oyalanmamız bizim aleyhimize oluyor dedi. Böylece Halit bin Velid Hazretleri sancağı aldı. Akşam vakti yaklaşmış idi. Güneş batıncaya kadar pek müthiş çarpıştı. Onun bu maharetine kâfirler bile şaşırdılar. Akşam oldu. Sabahleyin tekrar saldırılacaktı. Halid bin Velid, şaşılacak derecede askeri dehaya ve muharebe tecrübelerine sahip bir kahramandı. Sabah olunca İslam askerinin düzenini değiştirdi. Sağ taraftakileri sol tarafa, sol taraftakileri sağ tarafa, ön taraftakileri arka tarafa ve arka taraftakileri ön tarafa aldı. Rum askerleri daha önce tanımış oldukları kişilerle karşılaşmayınca hepsi birden şaşırdılar. Demek ki bunlara yardımcı kuvvetler gelmiş diyerek korkuya kapıldılar. Hazreti Halit bin Velid'in radıyallahu an kumandasındaki mücahitler Rum askerlerinin morallerinin bozulmasından istifade edip hücuma geçtiler. 3000 kişilik İslam askeri Heraklius'un 100 bin kişilik ordusunu bozguna uğrattı. Başkomandan Halit bin Velid Hazretlerinin elinde o gün dokuz kılıç parçalandı. Rum askerinin çoğu kılıçtan geçirildi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Halid bin Velid hazretlerinin bu fevkalade başarısına haber aldığı zaman, onu Seyfullah, Allah'ın kılıcı lakabıyla şereflendirdi. Halid bin Velid hazretleri, şifa kaynağı sohbetlerinde buyurdular ki, insana helalden olan fakirlik hali, haramdan gelen zenginlikten hayırlı olmadıkça imanın hakikatine vasıl olamaz. Kamil insan met ve zem yani övme ve yerme yanında müsavi eşit olandır. Hayır eken çok mahsul alır. Şer kötülük eken nedamet pişmanlık biçer. Dünyada büyük fenalık şirreti lisandır kötü dilli olmaktır. Bir kimse sabah ve akşam Bakara suresini başından dört ayet ve ayet el kürsi ile sonraki iki ayeti ve bu surenin sonundaki üç ayeti okursa evine şeytan girmez. Mecnun deli üzerine okunursa iyi olur. Sıkıntısı olan kimse çok istiğfar okusun. Hepiniz misafirsiniz, mallarınız emanettir. Misafir gidici, mallar da sahibine kalıcıdır. Allahü Teala'ya ibadet et. Ona hiçbir şeyi ortak koşma. Doğruyu kabul et. Yanlıştan uzak dur. Şu dört şey için yemin ederim. Allahü Teala hakiki Müslümanla Müslüman olmayanı bir tutmaz. Dünyada himaye ettiği kulunu ahirette de himaye eder dünyada ayıplarını örttüğü kulunun ayıplarını mutlaka ahirette de örter ve kişi sevdiğiyle haşrolunur. Sizden biriniz sabahtan akşama kadar dünya için çalışıp da akşamdan sabaha kadar ölü gibi yatmasın. Ölüm ve fakirlik aslında iyidir. Zengin olmama sevinmem, fakir olmama üzülmem. Zenginlik Allahü Teala'nın lütfudur. Fakirliğe de sabır gerekir. Kişiye fakirlik zenginlikten, tevazu şöhretten daha iyi gelmedikçe hakiki imana kavuşamaz. Sizler gelip geçmekte olan gece ve gündüzün içindesiniz. Ömrünüz eksiliyor, amelleriniz yazılıyor. Ölüm ansızın gelir. İyilik ve kötülük yapanın karşılığını göreceği yer yakındır. Herkes karşılığını alacaktır herkese kaderde olan kadar gelir. Allahü Teala'dan korkanlar büyük kimselerdir. Fıkıh alimleri çok büyüktür. Onlarla birlikte olmak cenab Hakk'ın bir ihsanıdır. İnsanlar üç kısımdır. Bunların dışında hayır yoktur. Birincisi Allah yolunda cihad edenleri gördükleri zaman malıyla, canıyla onlara katılıp cihad edenler. İkincisi emre maruf ve nehi anil münker edip diliyle cihad edenler. Üçüncüsü kalbiyle hakikati tanıyanlardır. Allahü Teala'yı hatırlayın ve Allahü Teala'yı ananlarla birlikte bulunun. Kelimeyi tevhid insanı Allahü Teala'ya bağlar. Salih amel de insanı yükseltir. Şeytan içinde Bakara suresinin okunduğu evden kaçar. Sevgili Peygamber Efendimiz buyurdular ki, Dünyada adaleti gözetenler, kıyamette böyle davranmalarının mükafatı olarak inciden minber üzerinde otururlar. İnsanlara merhamet edene Allahü Teala merhamet eder. Kalbinde kibrin zerresi bulunan cennete giremez. Bir Müslüman doğru olarak ve huşu ile İki rekat namaz kılınca geçmiş günahları affolur. Yani Allahü Teala onun küçük günahlarının hepsini affeder. Huşuyu terk etmek ise münafıklık alameti ve kalbin harap olmasıdır. Nitekim Allahü Teala Müminun suresi 117. ayetinde mealen gerçek şudur ki Allah'tan başkalarına tapınan kafirler felaha, kurtuluşa kavuşamazlar buyurmaktadır. Allahü Teala'yı hatırlamakta, onu zikretmekte ihlas sahibi olan kimseye Allahü Teala yaptığı ibadetlerin lezzetini duymak nimetini ihsan eder. Bu lezzetin zevkiyle Allahü Teala daha çok nimet ihsan eder. Allah yolunda yürümek o kimseye kolay gelir. Eğer şükretmezse veya noksanlık olursa, o zaman o nimetlerin hepsi elinden gider. Bir kalpte Allah korkusu yerleşirse, o kimsenin dilinden lüzumsuz bir kelime çıkmaz. Bir kimse, Allahü Teala'nın rızasından başka her şeyden vazgeçip ona yönelirse Allahü Teala onu kimseye muhtaç etmez. Niyet her şeyin başıdır. Hayırlı işler, iyi niyetlerle, güzel maksatlarla yapılırsa çok sevap olur. Böyle kimseye Allahü Teala doğruluk, sıhhat ve başka birçok nimetler ihsan eder. Kimin niyetinde zayıflık bulunursa bildirilen faydalara kavuşamaz. Ya Rabbi, bizi doğru yolda bulundur bizi gizli ve aşikar bütün kötülüklerden koru. Kulağımızı, gözümüzü, kalbimizi, ehlimizi, neslimizi hayırlı kıl. Tövbelerimizi kabul et. Bizleri şükredenlerden eyle. Nimetlerini bize arttır. Amin.